Ultrasonik tarayıcılara göre yol göstericinin yeri kırk elli metre ileride kumanda modülünün yakınlarında.
Tamam. Tamamlanmasına engel olmamız gerek.
Peki nasıl yapacağız bunu?
Şu şey her neyse ondan başlayalım.
Bu Kranke olmalı.
Pekala, herkes yerlerine.
Oo. O kadar kötü değil. Aptal bir robot sadece.
Ha, dostum daha kötüsünü bekliyordum.
Peki neye benziyor?
Ha, tıpkı bir bıyık gibi denebilir. Ya da keçi sakal gibi falan, anlıyor musun? <laughs> Çiğnenmiş bir sakız gibi ama suratı var.
Sizi bir defa uyaracağım. Gemimden inin.
Donnie, konsola geç. Bu azman disko topunu geldiği yere yollayalım hemen. Hey Pembo! Göster bakalım numaralarını.
Göstereyim de görün işte.
Sandığımdan daha çetin ceviz.
Gidelim. Hadi Mikey.
İşte bu.
Peki, tamamlanmasına doksan saniye kaldı sadece. Her şey sana bağlı. Baskı yok, baskı yok, baskı yok.
Sizi yakalamayı iple çekiyorum biliyor musunuz? Tosbağa dolu bir kafes güzel olabilir.
Biz kaplumbağayız. Tosbağa değil. Arada büyük fark var.
Evet. Kaplumbağalar ısırır.
<laughs> Ne o? Yedek parçası yok mu sandınız?
Çocuklar, bu resmen yeniden silahlanıyor.
Donnie!
Bana on saniye ver.
Çocuklar, buna binmek için yeterince uzun değilim bence.
Aptal ıı, sürüngenler.
Yol gösterici nerede Donnie? Zamanımız azalıyor.
Zaman bitti bile. Şehrinizin parçalanmasını izlemeye hazır olun.
Donnie neler oluyor?
Haklıydım. Bu devasa bir silah sistemi. Devreye girmek üzere. Buldum. Yol göstericiyi buldum. Ama o yukarıda.
Mikey git.
Aha, o yol göstericiyi alacağım.
Pekala kaplumbağalar, artık oyun bitti.
<laughs> Dikine kayıyorum.
Aa, siz de biraz ister misiniz?
<laughs> Tamam aldım. Hey! Dikkat et Tony. Yol gösterici.
Gel buraya küçük kaplumbağa. Dur sana bir sarılayım. Hoşça kal.
Raf, benimle gel.
Yardım edin çocuklar.
Dayan kardeşim.
Kimse Mikey'e
Ulaşamaz.
Çocuklar, Krang'in işi bitti. Ama gemi hala sağlam.